Arkadaşlar hepinize merhabalar. AYT Matematik Soru Bankamızı çözmeye devam ediyoruz. Eşitsizliklerin 8. testindeyiz. Hemen okuyalım sorumuzu. Fx çarpı x eksi 1 bölü x kare eksi 3x artı 2 küçük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesinin eksi sonsuz eksi 4 kapalı olduğu bilinmekte. İkinci dereceden f fonksiyonu için fx büyüktür 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir? Arkadaşlar şu ifadeyi baştan bir yazalım. Bölü x eksi 2 çarpı x eksi 1 küçük eşittir 0 diyebiliriz. Bunları görmeyebiliriz. Ne kaldı geriye? Fx bölü x eksi 2'nin küçük eşittir 0 olması gerekiyor. Arkadaşlar çözüm kümesine bakarsak burada x eksi 2 çarpanı yok. X eksi 2 çarpanı yok. Daha doğrusu şöyle bir şey yok yani. 2 virgül eksi 4 gibi bir şey yok. Bu yok. O zaman yukarıda bir x eksi 2 çarpanı olmalı. Bir de şu eksi 4'ten dolayı x'e artı 4 çarpanını yazarsak küçük eşittir 0. Yine bu ifadeleri götürürsek x küçük eşittir eksi 4'ü bulmuş oluruz. Demek ki bizim f fonksiyonumuz x eksi 2 çarpı x artı 4 olmak zorunda. Büyüktür 0 derseniz eksi 4 ile 2. Şöyle yaparsak arkadaşlar artı eksi artı büyüktür sıfırlarda şurayı tarıyoruz. O zaman eksi sonsuzla eksi 4 birleşim 2 ile sonsuz aralığı şıklarda bu olmazsa reel sayılardan eksi 4 virgül 2 kapalı aralığını çıkarırsak doğru cevabımız Adana olarak bulunmuş olur. İkinci soruyla devam edelim. Ayşe'nin galerisindeki fotoğraf sayısı F1 ve flash belleğindeki fotoğraf sayısı F2 olup F1 büyüktür F2. Bakın sadece şu bilgiyle şurayı kullanabiliriz. Nasıl mı? F1 F2'den büyük olduğuna göre 3x kare eksi 6x artı 12 büyüktür 2x kare artı 2x diyebiliriz. Bu durumda sola atarsak x kare eksi 8x, doğru mu arkadaşlar? X kare eksi 8x artı 12 sıfırdan büyük olacak. Eksi 6 ile eksi 2 sağlar. 2 ile 6 tablosunu çizersek artı eksi artı şuradan uzaklaşmayalım. Pozitif diyordu. Şurayı ve şurayı tarayabiliriz. Şimdilik bu kalsın. Ayşe galerisinden 12 fotoğraf silince galerisindeki fotoğraf sayısı neydi? F1'di. Yani buydu. Eğer 12 fotoğraf silersek şöyle bir şey olacak. Eksi 6x artı 12 idi. 12 fotoğraf sildi. 12 fotoğraf sildi. Çıktı. Evet. Silince galerideki fotoğraf sayısı F üssü olup F üssü yani bu. Küçükmüş F üssü küçükmüş F2'den. F2 de bu. 2x kare artı 2x. 2x kare artı 2x. Arkadaşlar bu işlemleri bir yapalım. Önce şunları bir götürelim. Bunları bir sola atalım. X kare eksi 8x küçük 0 olursa x çarpı x eksi 8 sıfırdan küçük. Yani 0 ile 8 aralığı olmuş olur. F üssü dosyasındaki fotoğraf sayısı en fazla kaçtır? F üssü neydi arkadaşlar? Biraz önce ne demiştim ben size? Galerisindeki fotoğraf sayısı F1'de ve F1'den 12 fotoğraf silinince 3x kare eksi 6x çıkmıştı. 3x kare eksi 6x çıkmıştı arkadaşlar. X'in pozitif bir tam sayı olduğunu biliyoruz. X'i buradan 7 olarak alırsak 3 çarpı 7'nin karesi eksi 6 çarpı 7. 49 çarpı 3 147 eksi 42'miz ne olacaktır? 105 olacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneğinde olur arkadaşlar. Evet, hemen geçelim 3. sorumuza. Üçüncü sorumuz diyor ki duyma eşiği bir canlının duyabileceği maksimum ve minimum sesin arasındaki değerlerden oluşmaktadır. Duyma eşiğini eşitsizlikler ile modelleyen Nil eşik aralığını pozitif olarak nitelendirmektedir. Eşik aralığını pozitif olarak nitelendiriyor. İle modellenen ABC canlılarının duyabildikleri ses aralıkları SA, SB ve SC arasındaki sıralama hangisinde doğrudur? Güzel bir soru arkadaşlar. Pozitif olarak nitelendirmişti. O zaman hepsini ne yapıyoruz? Sıfırdan büyük yapıyoruz. Hemen çarpanlara ayırarak başlayalım. Önce A'dan başlayalım. 2x kare eksi 3x eksi 20'nin sıfırdan büyük olması gerekiyor. 2x'e x diyelim. 5'e 4 desek sağlar mı? Bir deneyelim. Eksi artı sanırım oldu. Bir eksi 5 bölü 2, bir de 4 var. Sıfırdan büyük oluşlarını unutmayalım. Şurayı ve şurayı tarayabiliriz. Bu A. B'ye bakalım arkadaşlar. Bir de B'ye bakalım. B ne diyor? X eksi 5 çarpı x artı 2 sıfırdan büyüktür. Yani eksi 2 ile 5 açık aralığın işaret tablosunu çizersek artı eksi artı şurası ve şurası olacaktır. B'yi de tamamladık. C'ye bakalım. 3x kare eksi 5x eksi 2'nin sıfırdan büyük olması lazım. 3x'e x dersek, 1'e 2 dersek, eksi artı dersek sanırım ortaya verdi. O zaman eksi 1 bölü 3 ile 2'yi çizelim işaretlerini artı eksi artı olarak şurası ve şurası olacaktır. Şimdi eşik aralığını pozitif olarak nitelendirmektedir. Tamamdır. ABC canlıların duyabildikleri ses aralıkları. Arkadaşlar burası reel sayılar eksi, eksi 2,5 kapalı aralığıdır. B. Peki C nedir? Reel sayılar eksi, eksi 1,3 kapalı 2 kapalı aralığıdır. Peki A nedir? Reel sayılar eksi, eksi 5 bölü 2,4 kapalı aralığıdır. Peki hangisi daha büyüktür? Arkadaşlar eksi 5 bölü 2 ile 4 arasındaki mesafeyi sağdan solu çıkararak şöyle bulabiliriz. 4 kere 2 8, 13 bölü 2. Bakın şöyle yapalım. 13 bölü 2. Yine buradan burayı çıkarırsak 7. 5'ten eksi 2. 2'den eksi 1 bölü 3'ü çıkarırsak da 6, 7 bölü 3 olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar 7 bölü 3 en küçükleri olduğuna göre reel sayılardan çıkarsak en büyükleri olur. Yani C büyüktür. Daha sonra 6,5 gelir, yani A gelir. Daha sonra da B gelir. CAB olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız C seçeneği. Gayet güzel bir soru.
Dördüncü soru. A bir pozitif reel sayı olmak üzere a üzeri x kare artı x artı 5 küçüktür a üzeri eksi 2x artı 33 eşitsizliğinin sağlanması için şu üstteki kuvvetin şu üstteki kuvvetten ne olması lazım? Büyük. Arkadaşlar burada küçük derken burada büyük diyor. Burada şunu kastediyor. A basit bir kesirdir. Payı paydasından küçüktür. Ya da A 0 ile 1 arasında bir sayı olmalı ki ters orantılılık olsun. Çünkü burada küçük derken burada büyüktür diyor. Örneğin 1 bölü 2'nin mesela 5. kuvvetin büyük yoksa 1 bölü 2'nin 7. kuvvetin büyük. Arkadaşlar 1 bölü 2'nin 5. kuvveti daha büyüktür. 5 7'den küçüktür ama 1 bölü 2'nin 5. kuvveti 1 bölü 2'nin 7. kuvvetinden daha büyüktür. Yani ters orantılılık var. Yani kuvvet diğerinden küçükse taban basit kesir olduğunda değer olarak daha büyük oluyor. Az kuvveti daha büyük yani kısacası. Evet. Şimdi devamını nasıl yapacağız? Şunu bir sol tarafa atalım bakalım neler olacak. X kare artı 3x eksi 28 büyüktür 0. Artı 7'ye eksi 4 dersek şöyle bir şey olacak. Artı eksi artı. Pozitif tarafı istiyordu. Şurası ve şurası. X'in en küçük pozitif tam sayı değeri görüyoruz ki 5'tir. 1 bölü a'nın en küçük tam sayı değeri. A 1'den küçükse 1 bölü a'da 1'den büyüktür. O zaman 1 bölü a'nın en küçük değeri de 2'dir. Bu iki değerin toplamını istiyor bizden. 5 2 daha. Doğru cevap Diyarbakır seçeneğidir. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Reel sayılarda tanımlı fx fonksiyonunu fx küçük eşittir 0 eşitliğinin çözüm kümesi eksi 3,8 olduğuna göre demiş. Yani şöyle mi yapmış acaba? Eksi 3'ü ve 8'i yazmış. Sağ taraf artı eksi artı olmuş. Küçük eşittir 0 dediği için de şurayı ne yapmış arkadaşlar? Tanımış. Diyor ki f2 negatiftir diyor. Evet, 2 değeri burada. Normalde fonksiyonumuzun negatif olduğu bölgede ama 2'nin çift katlı kök olduğunu da hesaba katmamız gerekiyor. Bakın şöyle anlatayım size. 2 burada çift katlı kök olursa artı, eksi, eksi, artı olacak. Evet, yine burası negatif olacak ama f'in 2 noktasındaki değeri 0 olacaktır arkadaşlar. F'in 2 noktasındaki değeri ne olacaktır? 0 olacaktır. Dolayısıyla çözüm kümesi şöyle mi olmalıdır? Yani eksi 3,8 eksi 2 olmaz mı arkadaşlar? Çünkü 2 sıfırlıyor. Biz 2'nin tam sıfırlamasını istemiyoruz. Eğer 2 sıfırlarsa eksi 3,8 kapalı aralığından 2'yi çıkarmak zorunda kalırız. Dolayısıyla f2'nin negatif olduğunu söylemesi yanlış oluyor. Eğer 2 sıfırlarsa dediğim gibi eksi 3,8, bakın desek ki size fx negatiftir derse tamam. 2'yi çıkarmamız lazım. Çünkü 2 sıfırlıyor. Ama eksi 3,8 demiş ve küçük eşittir 0 demiş. O zaman 2 sağlar. Değil mi arkadaşlar? 2 sağladığı için de f2 küçüktür 0 demesi yanlış. F2 eşit 0 da olabilir. Onu demek istiyorum yani. F2 eşittir 0 da olabilir. O zaman bu yanlış. Her zaman doğru değil.
F5 çarpı F10 negatiftir diyor. F10'un pozitif olduğunu görüyoruz. Tamam. Peki F5 0 olabilir mi? F5 0 olabilir mi? Arkadaşlar 2'de yaptığımız uygulamayı 5 için de yapabiliriz bakın. Şöyle eksi 3, 8, sağ taraf artı, artı ile başlıyoruz. 5 noktasında yine fonksiyonumuz çift katlı kök olabilir. Yani o zaman 5 de sağlıyor, sıfırlıyor. Ama burada sıfırdan küçük demiş. Bu da yanlış arkadaşlar. F eksi 4 demiş. Bakın eksi 4'te fonksiyonumuz artıdır. 9'da fonksiyonumuz artıdır. Artı ile artının çarpımı sıfırdan büyük. Doğru cevabımız yalnız 3'tür arkadaşlar. Geçelim 6. soruya. Dik koordinat sisteminde bir köşesi orijin, iki köşesi eksenler üzerinde, eksenler üzerinde olmayan dördüncü köşesinin ordinatı apsisinin iki fazlası kadar olacak şekilde çizilen dikdörtgenlerin alanları 48 birim kareden azdır demiş. Çevresinin en büyük tam sayı değeri. Bir köşesi A diyelim orijin üzerinde, diğer iki köşesi eksenler üzerinde. Bakın bir köşesi burada, bir köşesi burada olsun. Şu köşeyi birazdan söyleyeceğim. Apsisin iki fazlası. Ordinatı apsisin iki fazlası. Yani buraya siz A dediğiniz zaman burası A artı 2 olacaktır. Apsisin iki fazlası kadar olacak şekilde çizilen dikdörtgenlerin alanları 48'den azdır. Yani A çarpı A artı 2 küçüktür 48. Bu durumda A kare artı 2A eksi 48 sıfırdan küçük. Yani A artı 8 diyelim. Evet, çarpı A eksi 6'nın negatif olması lazım. Bu durumda eksi 8 ile 6 aralığında olur. Bu dikdörtgenlerden bir tanesinin çevresinin en büyük tam sayı değeri nedir? Arkadaşlar şöyle, şöyle diyebilir miyim ben? Eksi 8 küçüktür A, o da küçüktür 6 diyebiliriz nihayetinde. Şimdi çevreyi nasıl bulacağız bunun çevresi? 2 tane A artı A artı 2 yani 4A artı 4 diyebiliriz çevre için. Şimdi burayı bir 4 ile çarparsak eksi 32 küçüktür 4A, o da küçüktür 24. Sonra 4 eklersek tüm terimlere eksi 28 ile 28 açık aralığı olur. Buradaki en büyük tam sayı değerimiz Adana seçeneği olan 27'dir. 7. soruya devam edebiliriz. Px eşittir x çarpı x kare artı x eksi 6'nın parantez karesi. Qx eşittir x kare artı 3x üzeri 3. Polinomları veriliyor. Buna göre ekok px virgül qx küçük eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır? Hemen şu ifadelere bir bakalım. X çarpı x artı 3 gelir. Bir de kare var. Bir de x eksi 2 gelir. Bir de kare var. Buradan da bir x parantezini alırsak küple beraber şöyle bir ifade karşımıza çıkıyor. Ekoklarda arkadaşlar ortak tabanlı olanların en büyüklerini alıyoruz. X küp. Ortak tabanlı olanların en büyüklerini alıyoruz. X artı 3'ün küpü ve farklı tabanlar varsa, farklı sayılar, ifadeler varsa onları da ekoka dahil ediyoruz. Arkadaşlar burası zaten pozitif. Bununla ilgilenmeyelim. Sadece eksi 3 ile 0'a bakalım.
Sağ taraf artı eksi artı negatif istiyordu bizden. Şurası. Yani eksi 3,0'a bir de 2'mizi dahil etmeliyiz. Çünkü 2 de olmalı. 2 yazdığım zaman sıfırlıyor zaten dahillikten dolayı. Evet. Sağlayan kaç farklı x tam sayısı var? Sayalım. Eksi 3, eksi 2, eksi 1 ve 0, 4 tane burada. 2 de var. 5 tane eder. 7. sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. 8'e devam edelim. F çift fonksiyon ve g tek fonksiyon olmak üzere fx bölü gx küçük eşittir 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi ile hangisinin çözüm kümesi aynıdır? Fx çift fonksiyon olduğuna göre f eksi x'in fx'e eşit olması lazım. Gx tek fonksiyon olduğuna göre g eksi x'in de eksi gx olması lazım. Tek çift fonksiyonlarda bunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi fx bölü gx küçük eşittir 0 ile aynı olması gerekiyor. Bakın biz bu f eksi x yerine fx yazarsak zaten fx bölü gx oluyor küçük eşit 0. Bu kesinlikle doğru. Şu g eksi x yerine eksi gx yazarsak, mesela fx bölü eksi gx yazarsak büyük eşit 0 demiş. Her birini eksiyle çarparsak, her iki tarafı eksiyle çarparsak, yön değiştirirsek aynı ifadeyi bulmuş oluruz. Yani bu da doğrudur arkadaşlar. Devam edelim. F eksi x yerine fx yazarsak ve eksi g eksi x yerine de gx yazarsak yani ifademiz yine aynı oluyor. Doğru cevabımız 1, 2, 3 yani E seçeneğidir. Son sorumuza geldik. X santimetre uzunluğundaki cetvel ile bir tahta parçası x artı bir defa ölçülünce, yani aslında x çarpı x artı 1 olmuş olur toplam ölçüm. 42'den az olmakta ve 12'den fazla olmakta. Çok güzel. Tam sayılı uzunluğa sahip bu cetvelin alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Yani aslında bizden x'ler toplamını sormuş. Evet. Çözelim arkadaşlar. Önce şurayı çözelim. X kare artı x eksi 42 küçüktür 0 dersek artı 7'ye eksi 6, o zaman eksi 7 ile 6 açık aralığı çıkar. Daha sonra bu sefer şurayı düşünürsek onu da buraya dökelim. X kare artı x eksi 12'nin sıfırdan büyük olması lazım. Artı 4 eksi 3 dersek ve aynı zamanda tablosunu çizelim bir yandan da. Eksi 4'e 3. Sağ taraf artı eksi artı pozitifleri tarıyoruz. Arkadaşlar eksi 7 ile 6 açık aralığında olacak. Aynı zamanda eksi 4'ten önce ve 3'ten sonra olacak. O zaman bu tüm anlattıklarımın kesişimi şudur. Eksi 7 ile eksi 4 aralığında olacak. Birleşim 3 ile 6 arasında olacak. Eksi 7 ile eksi 4 arasında ne var? Aslında biz x santimetre uzunluğunda demiştik. Cetvelin uzunluğu negatif olamaz zaten. Buradan kurtulduk. Onu da söyleyelim. 3 ile 6 arasında sadece 4 ve 5 var. Toplamları 9 eder. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğer testte görüşmek üzere. Hoşçakalın.